nereye getirdiği ve burada bu şımarıkların, bu P K K şımarıklığının neden hadiseyi buraya evirdiği bellidir. Neden biz bu hendek rezaletini yaşadık bellidir. Dendi ki bak orada devleti kuruyoruz, orayı da oraya eklemleyeceğiz. Barışmak yok. Neden? Çünkü bu pek çok devletin kucağına oturmuş kliklerden müteşekkil bir par- şey, terör örgütü. Bir tanesi başka bir şeye evet derken başka bir tanesi oyun bozanlık yapıyor. Bu şey değil ki. Yani e, tek bir aklın yönettiği bir yapı değil ki. Öcalan'la anlaştığın anda P K K'yı eline alamadın. Devlet bunu tecrübe etti. Devlet bunu tecrübe etti. Devlet bunun riskini alır. Siyaseten de alır. Erdoğan dedi ki siyasi hayatıma mal olsa da bazı şeyleri alır. Kan duracak ya. Bundan daha kıymetli bir şey var mı? Ama burada önemli olan hadise şuydu. Suriye hadiselerinin gelmiş olduğu nokta efendim, bizi e, bizden kaynaklı olmayan dinamiklerle muhatap etti. Bizi bizden kaynaklı olmayan dinamiklerle muhatap etti. Bu sebeple bozulmuş bir şeydir. Ben doğudaki insanımızın da batıdaki insanımızın da hakiki bir demokratikleşme açılımına M H P'li olsun, İYİ Partili olsun, yani kendini milliyetçi skalada değerlendiren, karşı çıkacağı kanaatinde değilim. Karşı çıkacağı kanaatinde değilim. Gider dersin ki yetmiş yaşında seksen yaşında teyze hastanede Türkçe bilmediği için hakaret işitiyor. Sen bu senin vicdanın kabul eder mi dersin? Hiçbir M H P'li demez ki öğrenseydi Türkçe. seksen yaşında bu kadın okuma bilmez, yazma bilmez. Böyle hakikatlerden geldik biz bugüne. Böyle rezaletler yaşadı bu memleket yani.
Bir parantez açayım hocam. Diyarbakır annelerinin belki tamamına yakını Türkçe konuşamıyor.
Bilmiyorlar. Bilmiyorlar. O şey anne var ya, tişörtleri bastırıldı, adını unuttuk.
Evet. Çoğu yani öpüyor bizi ama Türkçe konuşamıyor.
Neyse, anonimize edelim zaten.
Hal diliyle konuşuyor.
O bir tane Hacire anne, o bir tane anneydi.
Evet.
Diğerleri de annedir.
Evet.
Bu anneler e, herhangi bir şekilde zulme uğruyorlarsa bunun herhangi bir siyasi olarak destek bulmamasını temenni ederim en azından. Şimdi demokratikleşme açılımı bu bakımdan bize bir insani vasatı getirdiyse ne mutlu bize, getirdiğini görüyoruz. Bununla birlikte bir takım usul hataları, muhatabiyet hataları oldu. Olmadığını iddia eden hata eder efendim. Olmadığını iddia eden hata eder. İşte Oslo bunlardan birinin alametiydi. Buradaki şey ne? P K K'yı muhatap alacaksın. Almamak gibi bir şeyin yok. Üstelik gizli saklı alacaksın. Aleni alamazsın. O zaman resmi muhatabın olur. Ama sair muhatapları da muhatap alacaksın. Ben P K K'nın silah bırakma pazarlığında muhatap alınmasını yanlış görmem. Yani siz kimin üzerinden bıraktıracaksınız? Adama bırak, ikna edeceksiniz. Ama bölgenin başka dinamikleri var. Bu başka dinamikler muhatap alınamamıştır efendim. Hadise bundan ibaret. Ha bir de şunu da söyleyelim yani. Siz bugün Urfa'da, Birecik'te, efendim, Hakkari'de, Şemdinli'de, Şırnak'ta muhatap aldığınız kimse, bir de Van'da, Erciş'te muhatap aldığınız kimse, Tunceli'de muhatap aldığınız kimse ile aynı referanslarla karşınıza çıkmıyor her zaman. Böyle de bir hakikat var. Bingöl, Hakkari ile aynı şeyi söylemiyor çoğu zaman. Bingöl'ün M H P'li belediye başkanı şehittir. Böyle bir hakikati var bölgenin. Bu bakımdan bundan sonra oluşacak şeyin ben yeni bir süreç olacağı kanaatindeyim. Hiç şüphem yok. Çünkü buzdolabından çıkartıyoruz. Ama vallahi biz ikincisi eski sürecin hiçbir faydası olmadı sözüne de asla katılmam. Çok önemli bir faydası var. Bu da nedir? Oradaki efendim şimdiye kadar hiç denenmedi denilen şey denendi. Elinde silah olanla muhatap olundu. Bakın karşılığı bu. En büyük faydası budur. Yani elinde silah olanla muhatap olun, bak ikna edin. Bu <clears throat> şey şiddet sona erecek diye bir söylem vardı. Böyle bir diskur vardı. Bu diskurun boş olduğu çıktı ortaya. Fayda bu. Bitiriyorum. Bununla birlikte bundan sonraki sürecin hiçbir şekilde ne H D P ne P K K muhatabiyetiyle yürümeyeceği kanaatindeyim. Bölge halkına yönelik, yani H D P de zaten bölge halkına yönelik konuşan, onun ona yönelik politikaları önceleyen değil, alameti belediye hizmetleri, alameti Kürtlükle ilgili şeylerin tamamen kültürel bir yerden çıkışı. Hiç de demiyor ki benim Urfa'da buğday eken çiftçim, Kürt çiftçim üç liraya buğdayını satıyor, dört buçuk lira olması lazımdı diye bir şey duyuyor musunuz? Yok. Çiftçinin Kürt oluşunu vurguluyor sadece. Daha reel sorunları var bölgenin. Bunlar konuşulacak. Bu kadar.
Peki, şimdi Sayın Kadir Gökmen Öğüt'e döneceğiz. C H P yirmi dördüncü dönem milletvekili. Şimdi az önce de Sayın Sezen bir kısmını açtı ama bu birinci tur bitsin, ondan sonra bir daha geniş konuşalım diye size sormak istiyorum. Hem de eski C H P'li bir milletvekilimiz.